Selamünaleyküm arkadaşlar. Mesut Hoca ile Kolay Arapça kanalına hoş geldiniz. Sıfırdan Arapça serimizin ilk videosuyla karşınızdayız. İlk olarak Arap alfabesini tanımakla başlıyoruz. Alfabeyi önüme aldığımız zaman hemen gördüğümüz gibi arkadaşlar yirmi sekiz tane harften oluşmaktadır Arap alfabesi. İlk olarak harfleri tek tek okumaya başlayalım. En sonunda sizlere harflerle ilgili çok güzel küçücük ipuçları vereceğim. Bu sayede harfleri aklınızda daha iyi ve daha güzel bir şekilde tutabileceksiniz. Hemen okumaya başlıyoruz. Elif, B, T, S, Cim, H, H, Dal, Zel, Ra, Z, Sin, Şın, Sad, Dat, T, Z, Ayn, Gayn, F, Kaf, Kef, Lam, Mim, Nun, H, Vav, Y olarak Arap alfabesi yirmi sekiz tane harften oluşmaktadır arkadaşlar. Tabi bunlara ekstra olarak burada yazılmayan bir lam elif vardır. Lam elif, lam ve elifin birleşmesiyle meydana gelen bir harften oluşmaktadır. Arkadaşlar alfabeyi öğrenmek için kendimize küçük bir oyun tarzında da oynayabiliriz. Örneğin harfleri aklımıza daha iyi tutabilmek için bulmaca tarzında gayn, ra, ha, t, f, vav, H tarzında hızlı hızlı bir şekilde oyun oynayabiliriz. Gelin sizlere bir de küçük ipucu vereyim. Şimdi harfleri itibariyle baktığımız zaman B, T, S harfini gördüğümüz zaman biçim olarak aynı şekilde yazılmaktadır. Peki bunları birbirinden ayıran püf nokta nedir? Bakın B'nin altında bir nokta, T'nin üstünde iki nokta ve S'nin üstünde üç tane noktası vardır. İşte Arapçada harfler hep birbiriyle benzer yazılırken sadece birbirinden ayıran tek bir fark vardır. O da noktalama işaretleridir. Eğer bunlara dikkat ederseniz çok rahat bir şekilde zihninizde tutabilirsiniz. Gelelim Cim, H ve H harfine. Cim'in ortasında bir nokta varken H'nın hiçbir yerinde nokta yoktur. H'nın ise üstünde bir nokta vardır. Gördüğümüz, gördüğümüz şekli itibariyle hepsi aynı yazılmaktadır. Sadece noktalama işaretleri babında birbirinden ayrılmaktadır. H harfi ile ilgili arkadaşlar şöyle küçük bir espri vardır. Bu harfin daha iyi akıllarımızda kalması için genel itibariyle bu harfi çıkarırken zorlanırız. Ama bu harfi en iyi çıkaran insanlar kimlerdir diye sizlere bir soru sorsam acaba bana ne cevap verirsiniz? Anneniz mi? Babanız mı? Camideki imam mı? Veya Arapça öğretmeniniz mi? Hayır arkadaşlar, bunlardan hiçbiri değil. Bu harfi en iyi çıkaran insanlar horlayan insanlardır. Aa, şaşırdınız mı acaba? Böyle mi değil mi gerçekten diye isterseniz kendi evinizde horlayan bir insan varsa bunu test edip görebilirsiniz. Hemen burada kısa bir test yapalım.
Tarzında bu şekilde en iyi harfi çıkaran insanlar horlayan insanlardır. Hemen devam ediyoruz. Yeni gelen bir ikilide dal ve zel harfine baktığımız zaman dal harfi ile zel harfi birbiriyle aynı yazılmış olmasına rağmen birbirinden ayıran tek fark şuradaki noktalama işaretidir. Zel harfinin üstünde noktalama işareti olduğu için birbirinden ayırmaktadır. Ra ve Z harfine baktığımız zaman Ra harfiyle Z harfi birbiriyle aynı yazılmış olmasına rağmen Ra harfinde nokta yok iken Z harfinde nokta vardır. Aynı ikili burada da karşımıza çıkıyor. Sin ve şın harfinde şın harfinin üstünde üç nokta varken sin harfinin üstünde hiçbir nokta yoktur gördüğümüz gibi. Sat ve dat harfine de bakın aynı şekilde yazılmasına rağmen sat harfinin üstünde nokta yok iken dat harfinin üstünde bir noktalama işareti birbirinden ayırmaktadır. Geldik T ve Z harfine. T ve Z harfini hiç Arapça bilmeyen arkadaşlarımız ilk başta B harfine benzetebilirler. Ama Arapçada bu harf T iken bu harf ise Z harfidir. Bu harfleri birbirinden ayıran nasıl ayıracağız diye soracak olursanız T harfinin hiçbir noktalaması yokken Z harfinin üstünde bir tane nokta vardır. Ayın ve gayn harfine geldiğimiz zaman da bakın biçim olarak yine birbiriyle aynı yazılmış olmasına rağmen ayının üstünde hiçbir işaret yokken noktalama işareti, gaynın üstünde bir noktalama işareti vardır. F ve gaf harfi de birbiriyle bakın biçim olarak aynı yazılmış olmasına rağmen F'nin üstünde bir nokta, gaf'ın üstünde ise iki tane nokta bulunmaktadır. Kef harfine baktığımız zaman arkadaşlar sanki Türkçedeki L harfini ters çevirip içine de bir tane S harfi koymuşuz gibi yazılmaktadır. Kef harfi bu şekilde yazılmaktadır. Lam harfi, mim harfi, nun harfi, H, Vav harfi dokuz rakamına benzemektedir. Buradan kendinize çağrışım yapabilirsiniz. Ve son olarak Y harfini sizlere söylemekteyiz arkadaşlar. Şimdi harflerin başta, ortada ve sonda nasıl yazıldığına geçiyoruz. Hemen kağıdımızı önüme alıyorum. Evet arkadaşlar, harflerin başta, ortada ve sonda yazımı bizim için neden önemli diye soran arkadaşlar için şöyle bir açıklama yapayım ben sizlere. Şimdi örnek vermek gerekirse B harfi bazen bize başta gelecek, bazen ortada, bazen de sonda yazılması gerekecek. Ama ben sizlere burada öyle bir ipucu vereceğim ki bu harflerin de başta, ortada ve sonda nasıl yazıldığını çok rahat bir şekilde anlayabileceksiniz. Bakın sağ tarafta en sağda gördüğünüz harflerin kendi biçim olarak yazılış şeklidir. Başta, ortada ve sonda da yazılış şekli gelmektedir. Elif harfine baktığımız zaman dik bir çubuğu anımsatır bize. Buradaki gördüğümüz hareke ise, e, harf ise küçük hemze olarak bilinir. Bu da elif gibi okunmaktadır. Elif harfi başta aynı şekilde, ortada bakın bir çizgi çekip hemze harfini koymuşuz ve sonda da aynı şekilde gelmektedir. Devam eden üçü de B, T ve S harfinde arkadaşlar sanki şu harfin geri kalan kısımlarını şuradan kesmişim gibi geri kalan kısımlarında başta yazılmış şekli bakın B, T ve S harfini yazılmış şekli ortaya çıkmaktadır. Ortada yazış biçimi bakın bir çubuk çektim.
B'nin altında bir nokta, T'nin üstünde iki nokta ve S'nin de üstünde üç noktası vardır. Peki sizlere vereceğim ipucu nedir? Arkadaşlar burada gördüğümüz harflerin yüzde doksanında sonda yazılış biçimi harfin aynen kendisidir. Yani buradan alıyorum harfi aynen buraya yazıyorum. Buradan alıyorum harfi aynen buraya yazıyorum. Bakın Cim, H ve H harfinde de şu alt kısımlarını benim kestiğimi düşünelim. Geri kalan kısmı bakın Cim'i, H'yı ve H'yı başta yazdım. Devam ettiğim zaman aynı şekil ortada geldi bakın aynı şekilde yazılmaktadır. Ve sonda yazılış şekli ne demiştim bir öncekinde? Aynı şekilde gelmektedir. Bakın başta nasıl yazılıyorsa cim harfi aynı şekilde sonda da gelmektedir. Dal ve zel harfine baktığımız zaman dal harfi ve zel harfi başta aynı şekilde yazılmaktadır. Ortada da aynı, sonda da aynı şekilde yazılmaktadır. Peki hocam şuradaki çıkıntılar nedir diye bana soracak olursanız arkadaşlar Türkçe'de bildiğimiz el yazısı neyse Arapçadaki de aynıdır. Biz kalemi kaldırmadan yazdığımız için buradaki şu çıkıntı ona işaret etmektedir. O yüzden aynı şekilde gelmektedir. Ra ve Z harfi de bakın hem başta hem ortada hem de sonda hepsi birbiriyle aynı şekilde gelmektedir. Sin ve şın harfine geçtiğimiz zaman sin harfinin ve şın harfinin şu kısımlarını kestiğimi düşünelim. Geri kalan kısmını başta ve ortada yazıyorum. Bakın gördüğünüz gibi sonda yazılan kısım benim ipucum neydi? Aynı şekilde hiçbir şekilde değiştirmeden sondaki kısma koymuş oluyorum. Sat ve dat harfinde yine aynı şekilde bakın buralar benim için fazlalık diye düşünüyorum. Geri kalan kısımlarını hem başta hem de ortada yazıyorum ve son kısma ne yapıyordum? Sonda yazılış şekli harfin aynen kendisiydi. Gelelim bu tarafa. T ve Z harfine baktığımız zaman arkadaşlar hiçbir şekilde değiştirmeden başta, ortada ve sonda aynı şekilde yazılmaktadır. Şimdi önemli olan harflerden bir tanesine gelelim. Bakın arkadaşlar ayın ve gayın harfine burada işaret atıyorum. Lütfen buraya dikkat edin. Yine ben ayın harfinin ve gayın harfinin şu alt kısımlarını kesip çöpe attığımı düşünelim. Geri kalan kısmını bakın başta yazıyorum. Ortada yazılış kısmı sanki içini siyah bir keçeli kalemle boyamışım gibi düşünüyorum. Sonda yazılış şekli ise arkadaşlar aşağı doğru uzatıyorum. Bu harflere dikkat edelim, işaretlediğim harfleri. Çünkü bakın biraz önce verdiğim ipucu bu harflere uymuyor. Harfin kendisi sonda aynı şekilde gelir olan ipucu maalesef burada geçerli değildir. O yüzden bu harflere dikkat edelim. F ve Gaf harfine geldiğimiz zaman da F'nin ve Gaf harfinin şuradan geri kalan kısmını kesiyorum ve aynı şekilde başta ve ortada yazmaktayım. Sonda nasıl geliyor? İpucumu kullanıyorum. Harfin aynen kendisini hiçbir şekilde değiştirmeden sona koymaktayım. Ve gelelim bir diğer önemli harfimize. Kef harfi arkadaşlar bakın ipucuma uyuyor. Sonda geliş şekli aynı şekilde yazılmaktadır. Ama başta ve ortada yazılış şekli gördüğümüz gibi farklı bir şekilde yazılmaktadır. O yüzden kef harfine dikkatli bir şekilde çalışalım. Lam harfine baktığımız zaman lam harfinde aynı şekilde şuradan geri kalan kısmını attığımı düşünelim. Bakın başta ve ortada aynı şekilde, sonda zaten harfin kendisi gelmektedir. Bir diğer önemli harfimiz mim harfidir. Mim harfi arkadaşlar şekil itibariyle burada böyle yazılmaktadır. Şuradan alt kısmını ben çöpe attığımı düşünelim. Geri kalan kısmını bakın bu şekilde yazılmaktadır. Sondaki kısımda Birbirine uymadığı için bu harfi de çalışırken lütfen dikkat edelim. Nun harfine baktığımız zaman bakın yine buradan geri kalan kısmını fazlalık olarak düşünüyorum. Bunu çöpe attım. Nun harfi geri kalan kısmı bu şekilde yazılmaktadır. Ortadaki şekli de aynı ve sondaki zaten ipucum olarak karşımıza çıkmaktaydı. Vav harfi arkadaşlar başta, ortada ve sonda aynı şekilde gelmektedir hiçbir şekilde değiştirmeden ve bir önemli harfimiz de H harfidir. Bakın arkadaşlar, H harfinin yazılış şekli böyledir. Başta aynı şekilde gelir. Ortada değişmiş ve sonda bambaşka bir şekil almış. O yüzden ayın, gayin, kef, mim ve H harfine çalışırken lütfen dikkat edelim. Lam elif harfine baktığımız zaman başta, ortada ve sonda aynı şekilde gelmektedir. Ve son olarak Y harfine baktığımız zaman başta, ortada ve sonda bu şekilde gelmektedir. Y harfi ile ilgili küçük bir ipucu vermem gerekirse altında iki nokta olan tek bir harf Y harfidir. Eğer karşınıza böyle bir şey çıkarsa arkadaşlar kesinlikle Y harfi diyebilirsiniz. Arkadaşlar sıfırdan Arapça videomuzun ilk videosu burada sona ermiştir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kanalımıza abone olup bizleri takip etmeyi unutmayın. Allah'a emanet olun.